Selin Hanım, Fransa'ya dönüş ne zaman?
Bilmem. Daha belli değil aslında.
Çocuklar, biz Selin Hanım'la bir anlaşma yaptık. Tabii sizin haberiniz yok.
Ne anlaşması baba?
Şöyle beraber İstanbul'a gidelim, birlikte vakit geçirelim. İşte beni tanı, ailemi gör dedim, kabul etti. Yani eğer Selin Hanım isterse artık hep burada kalacak.
Ay çok sevindim. Ne güzel değil mi anne?
Evet güzelim.
Onu bulmuşum bir kere, kolay kaybetmem.
Şartlar ne gösterir bilmiyorum tabii. Benim için kolay bir karar olmayacak. Ama şunu söyleyeyim, ben de kalmayı çok istiyorum.
Umarım kararınız kalmak yönünde olur Selin Hanım. Ben babamı hiç bu kadar mutlu görmedim.
<laughs> Abi, o zaman bunu kahve içerek mi kutlayacağız sadece Allah aşkına?
Kartal, şampanya açarsın artık.
Kusura bakma, benim çıkmam lazım. Emre'yle şu istifa meselesini konuşacağım. Şampanya işini Mert halleder.
Alkol geliyor, sen gidiyorsun. Ne kadar garip.
Ben o açığı kapatırım, sen merak etme.
Kartal abi, bir selfie çekelim öyle git.
Kartal hadi.
Hadi gel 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 gel. Hadi sıkışın sıkışın. Gelin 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 gelin. Geç oğlum geç oğlum geç oğlum. Alıyor musun hepimize?
Alıyorum alıyorum. Çekiyorum.
Dur kızım dur, annenin yanına oturma.
Artık çekiyor.
Çekiyorum.
Hadi olur. Bu gece buradayım, benim her zamanki odayı hazırlasınlar.
Resepsiyona iletirim Kartal Bey.
Afiyet olsun.
Yer misin?
Yerim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Güzel mi?
Çok güzel.
Yani.
Senin adın ne?
Osman. Senin adın ne?
Kartal. Kulakların ne güzelmiş.
Pardon beyefendi, bir şey mi oldu?
Yo. Osman Bey'le tatlı tatlı sohbet ediyordum.
Ah, annen arıyor. Buyurun hanımefendi.
Uyudu mu bizimki?
Maalesef. Karnım acıktı, aşağı inelim bir şeyler yiyelim dedi.
Gerçekten mi? Canı sıkılmadı değil mi?
Hayır hayır, sıkılmadı. Aksine şu an keyfi çok yerinde.
Yemeğini bitirince odasına çıkarırsın. Artık uyusun, olur mu? Ben de birazdan geleceğim.
Tabii tabii çıkarırım. Görüşmek üzere.
Birazcık.
Mayonez.
Artık bizim uyku vaktimiz geldi değil mi Osman'cığım? Hadi çıkalım.
Beni yalnız mı bırakacaksın?
Ama benim uyku vaktim geldi.
Ha, O zaman iyi uykular Osman.
İyi geceler Kartal.
Umarım evdesindir Kartal.